Evet, şimdi boz alanımıza geldik. Ee, daha doğrusu biz geleli yarım saat, bir saat oldu da. Hatta burada e, incir fidanlarımızı da budamıştık, düzeltmiştik. O ara mikrofonu açmayı unuttuğum için ses kaydolmamış. Gene ben ara görüntü olarak veririm, bu videoya koyarım da. Bayağı bir on on beş dakika video çekmiştik. Boşuna gitmiş. Haberimiz olmamış e, mikrofonun çalışıp çalışmadığını. Neyse, sağlık olsun diyelim. Biz buraları böyle karşıdakileri falan hep budadık. Annemle biraz tartışa tartışa. <laughs> Allah'tan
Bugün bugün çok üzgünüm seyirciler. Ben dinlemedi, fidanlarımı alt üst etti. Hatta başında top var, o fidan kesilir mi Ke- kesti.
Allah'tan hani mikrofon çalışmamış, o da bir şey. <laughs> Yoksa seyircilerimiz bizim tartışmamızı duyacaklar da. <laughs> Evet. Ya kesilmesi lazım. Hani bak hala aynı şeyi savunuyorsun. Mesela bakın şurada bir fidan var. Dibinden çıkan bir dip filiz var. Fidan kadar olmuş. Bu tamamen boşuna. O ona verdiği dip filize verdiği enerjiyi tepesine verseydi bir bu kadar daha olurdu yani. Ki bir de temizlediklerim var. üç dört gövdeli. Bunlar tek gövdeli mesela. Çoğu şu üç dört gövdeliydi mesela, bakın ne kadar ince kalmış. Bununla bu bir mi? Ama aynı zamanda dikildi. Neden bunun üç dört tane gövdesi vardı? Hani üç dört tane dipten çıkan e, dalı vardı. Bunun gibi tek dalı yoktu. Ben tek gövde yaptıktan sonra bu şimdi anca şey olacak. Hani kendini şimdi bu saatten sonra toparlayacak. Buna benzer ta aşağılarda da var. Görüyorsunuz tekli tekli ince ince. Onların hepsi ikili üçlüydü. Onları temizledim. Annem ona yapma etme diyor. Ama yapılması lazım. Hatta ne kadar geç yaparsanız.
Bu, bunun bile ortasından bir çatağını al Süleyman, bak sakın kes, teke çeviren deme beni sinirlen.
Hayır.
Teke çevirme.
Teke çevirmeyeceğim. Ee, hatta ne kadar geç kalırsanız o kadar kötüdür. Ee, bunu bir an önce tek gövde yapmak gerekiyor. Hem zeytinde de böyle, şeyde de böyle. Zeytinde yalnız dileyenler e, dipten çotak verdirebilir. Ben öyle yaptığım da oldu, yapmadığım da oldu. Zeytin fidanlarımızda. Hadi ana sen al, ben biraz daha şey yapayım. Bu üst tarafta üç dört tane kaldı. Gari bitiriyoruz diye çekelim de dedik. Bir baktım e, ses kaydedilmemiş. Allah'tan onu da fark ettim. Etmesem buradaki bütün kestiğimiz şeyler sessiz olacaktı.
Zaten fidan veriyor kendi şeklini. Süleyman bazılarının dallarını kesmemiş. Tek dal bırakmış.
Böyle oldu mu sıkıntı yok. Ben buna şikayetçi değilim. Dibinden iki üç tane çıkanlar çok kötü oluyor. Bir de böyle dip filiz çıkanlar. Mesela bu tamamen gereksiz, boşuna büyümüş bir filiz. Bunları aslında hiç uzatmamak lazım.
dört beş
Hani biz bunlara dikkat etmemiz lazım. Bak,
beş tane uzatmam artık, ben onu dedim başına bir şey gelirse diye. Ben onu çapa kazarken kaç tane şey yaptım biliyor musun? İkinde sadece on tane top varmışmış Süleyman.
yapacak bir şey yok.
İncir bari yağmış sinirin üzerine iyi gelir. Hii. Niye dört dal bırakmadın?
Tam bunun altındaydı bu. Aynı yerden uzayacaklar. üç çotak oldu galiba. Kameraya bakarak çek ana.
Ben o dal gidince kamera bile mi düşündüm da.
Domatesler direliyor ana senin.
Evet ya.
Çapasını yapıver var bunun.
Bir, bir kişi böyle demişti, bir, bir avuç toprağın verdiğini bir tane kral vermez mi demişti, bir şey demişti. Buradan dediğim gibi bu sene çok da verimli olmasa da bizi idare edecek kadar verdi. Bize gerçi komşularımız bol bol verdi. Bol bol aldık da. Of of, bir tane daha gitti incirim, ne güzel. Ne güzel çatağını vermiş şey çarptı.
İlk başta ilk şekil verirken hani asla acımayacağım bunu. Çünkü acırsan bütün hayatı boyunca yamuk yılık büyüyecek bu. İlk şekil verirken asla acımayacaksın.
Şimdi ekinin çatağını ver gar eki uzun. Üç daldan, üç daldan mı yapacaksın onu? Üç daldan yap bak, orada bir çataklı bir şey var, onu kesiver yeter. Bunun, bunu benim istediğim olsun be Süleyman. Bunu kes. Şu çatallı olanı kes. Şu kalsın, şu kalsın. Şunu kes.
Ya bak bu düzgün bile değil bunun şeyleri, şekli, şemali. Hem de dibinden ana. Dibinden ol, olmaz.
Süleyman. Süleyman.
<laughs>
Ey aman de Süleyman. Zaten kalmadı da.
Tamam. Bundan sonra bu daha güzel şekil alacak. Buralardan verecek anne. Buradan büyüyecek, bu şeklini alacak. Daha güzel olacak. Herhalde hepsi bitti. Şurada ufacık bir tane var. Onu da yapalım.
İki ufak şeylerin bile başına bir şey gelirse öbür daldan kurtarır.
Ya gelsin. Geldikten sonra düşünürsün ana. Bu gel başına bir iş gelecek diye biz bunu yas yamuk mu büyüttüreceğiz ya? Tamam, bu hepsi hepsini yaptık. Vakit var daha aslında. Şey de yapsam olur ana ben biraz.
Ne?
Börülce toplayacağız mı?
Toplayabiliriz vaktimiz varsa.
Börülce mi toplayalım, zeytin fidanlarını, alazalarını mı temizleyelim?
Böylece bir daha geliriz, olmazsa bunlara poşet giydirmeye geleceğiz ya.
Tamam, onu o zaman yapalım. Testere var mı burada?
Sırtım da var. Çapa da yukarıda kaldı. Bak ararsak orada kaldı o çapa.
Ben bu ağacı baharda mı geçen sene mi ne temizlemiştim. Bakın bu kadar sürgün vermemesi lazımdı. Neden oluyor? Bu ağacın kökünün neredeyse yarısı dışarıda. Bir de alışmış artık oradan sürekli sürgün vermeye. Hani alış
Karnı soğukla verdirdik işte, kestirdik ya bu sene daha. Güzel zeytin vermiş Süleyman bu sene. Çabuk alabilirsin.
böyle sürgün vermeye ağaçlara alıştırdıktan sonra sürekli sürgün veriyor. Hani dip filizi veriyor. Ondan dibinden kesip alıştırmamak lazım. Sürekli kesmek lazım.
Kim çapayla kazsan iyi olacaksan zaten yukarıdan çapa al gel. Kökünden.
Ana kök var, ana. Onu nasıl şey yapacağım?
İşte çapa gibi bir vur vurursan küt küt ayrılıveriyor. Ayırtmaç gibi.
Karpuz yiyebiliriz birazdan. Süleyman, bir tane daha karpuzumuz oluşmuş.
Olmuş mu?
Evet, karpuzlarımız olacak gene on on beş tane olmuş. Artık telimiz işe yararsa, böcekler girmezse. Bir tane sürekli giren bütün patateslerimi yiyen böceğin girdiği yeri buldum. Oraya taşla önce ot yedim, sonra taş yedirdim. Otu ittirmiş, dolayısıyla taşlar da kaymış gitmiş. Şimdi sadece taş yedim artık olduğu yere. Onlar mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Düşman bir iki değil ki. Karınca var, domuz var, sansar var, oklu kipri var. Her şey var. Kuş var. Düşman demeyelim, rakip diyelim, rakip. Bana biraz da zevkli de geliyor gene uğraşmak onlarla. Karıncalara dün şey verdim Süleyman. Ee, doğradığım biber e, tohumlarını çok sevdiler, bayıldılar, ateş aldılar. En son biber tohumlarını topladım, atacaktım. Baktım çok sevdiler. Ben de yuvalarının dibine koyverdim, evin arkasında yığılı şimdi. Gece bile çekiyorlardı daha. Öyle yani. Karşılıklı şey yaparak yapıyoruz gene. Centilmenlik yapıyoruz arada birbirimize. Sargısçımı tedavi ediyoruz. Ayağına yağ sürdük.
Şey yap. Evet, şimdi buradaki iki zeytin ağacımızı temizledik. Şimdi bunda buna geldi sıra. Bunu da güzelce bir temizleyelim. Zaten bu da çok fena şey olmuş. Bunun böyle olmasının sebebi bence şey, bunun artık üstü de budanması lazım. Bu üstü kesilmiş. Kim aşı aşıladı bilmiyorum. Biri aşı yapmış bunu. Ee, aşının te- aralanması lazım. Şekil verilmesi lazım. Yani aşı dahi öyle bırakılmıyor. Onun dahi şekil verilmesi lazım. Bunun geçen sene yapılması lazımdı. Kaldı. Ondan dolayı hani kafasını büyütemediğinden alttan dahi veriyor artık e, filizini. Bu bir de temizlemiş halim benim. Kışın temizlemiştim ben bunu, ellerim dona dona. Kıştan bugün yaza kadar yani altı ayda bu hale geldi. Neden? Kafası yok. Kafası olmadığından gücünü artık her yere dağıtıyor. İlk önce şu bağ makası nerede mi? Şu ortasını bir temizleyelim.
Böyle temizledikten sonra çapayla daha kolay oluyormuş. Anam dediği yöntemle yapıyorum. Daha bilmiyorum, kolayıma geldi.
Bu da hasta dediğimiz ağacımız arkadaşlar. Maşallah düzeldi artık, kurtuldu. Az önce dedim hani sizlerin sayesinde haberimiz oldu. Dibini açtık, temizledik. Ters verdik. Tersi gerçi biliyorduk ama dibini açıp temizlemeyi bilmiyorduk.
Kurt olayından değil mi ana? Bir tane izleyicimiz, birkaç kişi söylemiş onu.
Hı hı. Dibinde kurt e, çoktur. Benim bir tane amcam dedi açtı da dedi bir sürü kurt çıktı dedi. Ben dedim daha önce öyle bir ağacımızı da görmüştüm. Günlük de ayva ağacımızı bir ittirmiştik. Ee, şey kendiliğinden yıkılmış. Sonra dibine baktık, bir sürü kurt ev vardı. Kurt yuvası vardı işte. Dedim ben de doğru söylüyor olabilir seyircilerimiz dedim. Açtık hep beraber gördünüz siz de temizledik. Şimdi kurtuldu artık, bayağı sürgünleri falan yerine geldi. Yani bunun yaşaması benim çok hoşuma gitti. Neden? Dedemler dikmişti. Onların işte hayırlarının, sevaplarının devam etmesi bir, bir şekilde bana bir emanet gibi bu ağaçlar. O yüzden çok sevindim. Hani onların şeylerinin devam etmesi, devam edecek olmasından. Ne derler ama Süleyman ona sevabının da
Hı?
sevabının devam etmesinden, edecek olmasından. Hani siz de ölenlerinizin ağaçları ya da çeşmeleri gibi ya da hem çocuklarınızın ya da başkalarının faydalandığı bir kalıntısı varsa ona özen gösterin. Onu iki katı daha fazla koruyun. Çünkü o şekilde onların e, sevap şeyleri bitmiyor, devam ediyor hala.
Hem zaten diken de o yüzden şey dikiyor. Hadi hepsini ben yiyeyim de gideyim diye değil. Bir gün gelir torunlarım yer, bir gün gelir e, arkamızdan bir dua ediveren olur diye dikiyorlar. İnsanlar o yüzden uğraşıyorlar zaten. E, o yüzden başkalarının diktiği meyveyi hemen kesmeyin. İdare edebileceğiniz kadar e, idare edin yani ne kadar şey olursa. Ben bir, bir tane haberde gördüm. Bir ağacı kesmemiş Süleyman. Apartmanın duvarını bölmüş ona göre. Balkon duvarını.
Evet, bir mühen şey mimardı galiba onu yapan. Ya müteahhit olması lazım ya mimar olması lazım.
Delik yani. Şey yapmış hani ağaca saygısından balkonunu o ağacın belinden bölmüş. Ona göre yuvarlak bir hale, hale getirmiş işte betonunu. Ağaç da yaşıyor, istediği şeyi de yapmış. Çok büyük ağaçları da kesmeyin arkadaşlar. Bunu da duydum ben atalarımdan. Çok büyük çınar ev, evren olmuş gibi bazı şeyler belli bir aşamaya geçtikten sonra kesmek, şey yapmak doğru değildir. En çok büyük ağaçlar. Çünkü onlar bizim yaşımızdan büyük oluyor. Annemizin babamızın yaşından bile büyük oluyor. Yıllardır orada ve yıllardır bu dünyaya hizmet etmiş, emek vermiş oluyorlar. Biz onu birden bir karar veriyoruz. Aa işte odun lazım, aa işte şekli güzel değil, aa işte hoşuma gitmedi diye basit şeylerden kesebiliyoruz hani. Ama kesmeyin. Çok büyük ağaçları da kesmeyin kesinlikle. Çınarları, azatları böyle şey olmuş tarlanızda yaşlanmış ağaçlar falan. En kötü ihtimal budayabilirsiniz. Biraz etrafa zararını azaltabilirsiniz ama tamamen kökünden kaybetmeyin.
Evet, ağacın yarısını şey yaptım, temizledim. Ama daha hala yarısı duruyor. Çok uğraştırıyor. Bayağı bir bildiğiniz gibi değil. Bayağı bir çok şey var. Yukarı kadar vardı hatta şu kısmını bakın. Dalın şu kısmını temizledim. Biraz açıldı, aralandı bak. Şöyle. Bunun böyle hep temizlenmesi lazım aslında. Aralanması lazım. Buraya dediğim gibi şeklini verdikten sonra bir hasadını yapalım. Bayağı da bir zeytin var. Hasadını yapalım. Ondan sonra güzelce şeklini vermeye çalışacağım. Daha aşı şeklini, aşılanmış ağacın şeklini hiç vermedim ama olmadı, büyüklerime danışarak e, yapmaya çalışırım. Dinlenelim dedik, bir oturalım dedik. O arada annem karpuz getirdi. Karpuzu da keselim yiyelim dedik.
Bıçak yok. Süleyman'ın testeresinden yapıyorum. Testere zaten deminden beri ağaç kesildiği için temizdir herhalde. Ve şöyle yapalım.
Kasap misal.
Hı hı.
İnşallah tam olmuştur. Yine bunun şeysi kulağı tam kurumuyor, kurumamıştı ama. Çatır çutur kurumamıştı. Böyle böyle var Süleyman. O daha yeni oluşuyormuşmuş. Ama yine de yenebilir.
Aynen. Gene tadı vardır da az daha duracakmışmış.
Ay.
Bak böyle tadına bakalım.
Baba.
Var mı?
Hı hı.
Başıma desen ağrı girdi ya. Şey, izleyicilerimiz aklıma geldi. Bu e, aklıma geldi işte. Bu hani ağacımızın neden kuruduğunu bildiler ya. Bir sürü insan izlediğinden hani herkesin farklı farklı bilgisi var. Sarı tavuğun yaptığını anlatsana bir hani belki onu da bilirler. Onun neden olduğunu veyahut da çözümünü.
Tartavuğun ayakları şeyli böyle kabuk kabuk olmuş, çatlak çatlak olmuş.
Hı hı.
Belli bir süre önce de o ayaklarındaki kabukları yemeye alıştı. Artık kabuk bitmiş, e, kemiğine gelmiş, hala yiyor sargı.
Dikiyor değil mi? Kendi ayağını dike dike yara yaptı.
Dikiyor, kendi kendini dikiyor, kanatıyor, kana aksa bile hiç oralı değil, tekrar dikiyor. Şimdi bir epeydir de yaz gireli de bir yerlere sokuluyor. Şimdi bu bu fasulyenin altına bir kovuk buldum, oraya sokuluyor, bütün gün orada yatıyor. Ayağını mı saklıyor yoksa diğerleri dövecek diye korkusundan mı yapıyor bilmiyorum.
Küreğin altına bile saklanıyor ya.
Ha, böyle saklanıyor.
Hiç.
Bence o ayağına sinek konmasın diye saklanıyor. Sabah baktık teyzesi gibi bitten falan, acaba dedi o kabukların arasında bit mi var dedi. Bit falan da yok. Süleyman baktı sabah.
Aynen tüylerine falan baktım.
Tüylerini falan kaldırdık.
Yok.
Oraya yağ döküyor, dik, dikiyor, yağı dikiyor. Bir kere bez bağlamışlar babaannesine, o bez oraya yaralı yere yapışmış kalmış. Kendi kendine zarar veriyor tavuk. Artık ayağına basamamaya başladı bile.
Evet. Engel de olamıyorsun kendi kendine yaptığından.
Hmm. Ne yapsak da sürsek kurutsak hemen bilmiyorum. Bir gün
Sebebini bilen varsa yazsınlar yorumlar kısmına, tedavisini de yazsınlar eğer bili- biliyorlarsa. E, tavuğumuz öyle öyle kendi kendine şey yapıyor ya. Hem acı çekiyor hem de rahatsız yani. Bir de bütün gün yani o küreğin altında duruyor. Mesela a- ayağını korumak için mi yapıyor bilmiyorum.
öbür türlü çok oburdu. Her şeyi yemek için koşturuyordu. Ye yeme yemek şeyiydi. Şu anda kalkıp da yemek bile yemek istemiyor.
Bir kişi demiş ki onu diğerleri zarar verir demiş. Bir yere kapatın demiş. Onlar üçü bir yerde geziyorlar. Öyle mutlu oluyorlar. Onu alıp da ayrı bir yere kapatmak ona, ona işkence gibi olur. Eziyet olur hani. Diğerleri çok dövmüyor onu. Sadece bir kere ka kara kız ondan dalga geçiyordu. Buraya ilgi koyuyordu. Sağ kız geliyordu alacak. Tam elinden al verip oraya başka yere koyuyordu. Sadece dalga geçiyordu. Yoksa kafasına falan dikmek falan vurmuyorlar.
Kara, evet, kara tavuk zaten dövemiyor onu.
Öyle vursalar kızarım zaten.
Yani kendini dövdürmüyor sarı tavuk. Ee, horoz da dövmüyor zaten, ellemiyor.
Evet, en dövmüyor dövmüyor. Öyle dövmüyorlar da. Öyle işte o canının acısından yapıyor hareketleri de. Azıcık da yaşlı gar ondan da diyor da ne yapacak mı? Şey aklıma geldi be Süleyman, eczaneden falan me merhem bulsak, böyle bir fırça bulsak, diş fırçası gibi bir şeyle ayağına sürsek. Dikiyor ki. Dik veriyor. Bugün yağı bile dikmeye kalktı.
Aynen. Bir izleyicilerimiz belki güzel bir şey söylerler. Oradan tedavisini yaparız.
Evet.
Bakalım bir video bitsin, yayınlansın da ondan sonra başka bir şey düşünürüz. Ne yapıyorsun anne sen?
Şey demeyeceğim. Eşyayı mı doymadım. Armut var mı bizim? <laughs> Bari bir tane çiğdem yiyeyim.
<laughs> Olmuş mu?
Evet. Ee, şey oluyor arkada. Bakkala git. Oradan parayı say. Kilo çekmesini bekle. Sıkıntı oluyor böyle. Koparacaksın. Koparamayacaksın. Havan boşa gidecek. Senin keski aletin alan gelendir. Ben İzmir'e gittiğimde tezin, tezin de zorluğuyla beraber en geberecek kadar iyilediydi. <laughs> Burada onu yi, bunu yi, onu yi, bunu yi. Şimdi çiğdem yiyeceğim. Eve gidene kadar yiyeceğim bile.
İçi dolmuş mu?
Evet bak top dolu.
Yo yo, çiğdemlerin içi.
Ha dolu. Baktım ilk önce ya. Dolu da öyleyse koparacağım. Bakar mısın abi şu çocuğun bile güzelliğine? Kuşlar görmesin. Kuşlar görürse hemen başlarlar, daha haberler olmamış. Baksana Süleyman.
Yarın yarın ya da yarından sonra gelelim de hani bunların poşet falan giydirelim.
Evet, Immanan'dan, Öznur Alan'dan bütün poşetlerini isteyelim. Bak Allah abi bir tanesi yeni açmış daha. Ne güzel açmış.
Hmm, ne güzel değil mi o?
Evet. Bir daha bir görmem bile gar bile belki ya.
Rengi çok güzel ya maşallah, şu
Kokuyor da.
insan gözünü alıyor resmen.
Ay cennet gibi kokuyor da Süleyman. Bunun güzelliğine bak ya. Ama ömürleri kısa Süleyman değil mi? Üç haftada falan geldi geçtiler.
üç dört hafta ya.
Oh. Şekerim.
<laughs>
<laughs> Papatyam. Sarı bölcem benim. Ben fındığa, bizim fındıkçığım ne kadar güzellikten esamesi yok biliyorsunuz. Bıyık sakal birbirine karışmış. <laughs> Ana diyorum, sümbülüm, katıksız çikolatam benim de yanında. Sümbülü görmesek inanacağız bizde diyorlar teyzesi. <laughs> Siyah, siyah lalem diyorum, sümbülüm de yanında.
Evet, zeytin ağaçlarımızın diplerini temizledik. Hal-, halazalarını. İncirleri de temizledik. Zaten havada kararmaya başladı. Annem hala çekirdek yiyor. <laughs> Nasıl, güzel mi ana tadı?
Ee, zaten geçen senekini bile hiç kavurmadım ben, böyle
Hmm, çiğ mi yedin hep?
or, orijinal tadı daha güzel.
Gidelim mi gari?
Gidelim.
İyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.